Elazığ'da heybetli görünümüyle zamana meydan okuyan 394 yaşındaki Doğu Çınarı özenle korunuyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün girişimleriyle Şanlıurfa Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu tarafından kent genelinde çınar, meşe ve ardıç ağaçlarından oluşan 29 anıt tescillenerek koruma altına alındı. Asırlık ömürlerinden dolayı bulunduğu bölgenin yaşayan tarihi olarak bilinen anıt ağaçlar, doğa sevgisi ve çevre bilincinin oluşmasına katkı sağlıyor. Elazığ Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü Tabiat Varlıklarını Koruma Şube Müdürlüğü Jeoloji Yüksek Mühendisi Güldal Aygen, Doğu Çınarı hakkında bilgi verdi.
Doğu Çınarı, Latince ismi Platanus orientalis'tir. Ağacın çapı, gövde çapı 229 santim, tepe çapı 18,35 metre. Çınarımızın genel durumu çok iyi. Dallanmasıyla, gövde ve tepe çaplarıyla hakikaten göze hitap etmektedir. Yıllara meydan okuyan anıt ağacımız duruşuyla, fiziksel özellikleriyle insanların ilgisini çekmektedir. Bu anıt ağaçlarımızı gelecek nesillerin de görmesi için özel bakımlarla koruma altına almış bulunmaktayız.
Onda fotoğrafları var babasının, dedesinin.